Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin Ziraat Fakültesi'nin hayvanlarını görmeye geldik. Tavus kuşumuz var. İki tane maşallah. <laughs> Bak şu <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Lan sen nasıl bir horozsun lan? Beç tavukları, İran tavuğu, neyse Tokat tavuğu. Onlar burada. Tulus kazları var. Köpek saldırmış. İki tanesi yaralıymış. Hatta daha fazla yaralılar var. Şimdi onları da göstereyim. <laughs> Oy oy, horozların şeyleri de, sesler de böyle. Evet, tavus kuşlarımız maşallah ya. İki tane. Şöyle biri beyaz. Şu rengarenk var maşallah. <laughs> Hocam beni götürdü.
O güzel yani.
Ha, sesi nasıl ya öyle?
Güzel.
Öyle mi?
Tabii.
Evet. Şimdi bize Tuluz'un bir yaralısı bir de burada herhalde. Ay. Tuluzlar daha yumurtlamaya başlamadı değil mi? Tuluzlarda yumurta yok. Var mı? Bunlar da kuşlar. Hayda. Sen ne diyorlar orası içeride? Bunlar azalmış gibi ya geçenkine göre. Sattınız mı? Aa. Ben sadece şu yaralılar sandım ha. Hay anamı. Evet.
Köpek helal et.
Öldürüyor ya köpek, boğuyor dediğin gibi. Evet. Bayağı bir hayvan var. Köpek 15-20 tane gazını öldürmüş. Dostlar. Ha?
Kazlardan. Sen yap şey.
Bizimkiler var mı? Ya. Zannetmiyorum. Bilmiyorum. Yani çok bunlar zaten aralarında çok fark yok ki. Bak erkeklere işaret koymuşlar herhalde. Kırmızı olanlar anladığım kadarıyla. Zaten boyun söylüyor. Duruş erkek olduğunu söylüyor. Evet. Dışarıdan giren köpekler, çoban köpekleri girip maalesef 15-20 tane kazı öldürmüş. Köpekler tehlikeli.
Köpek görse 30-30 yumurta almaya başladıydım günlük. Günlük 30-30 yumurta almaya başladıydım. Köpek bir girdi tamam et.
Strese de girdiler değil mi? Hayvanlar artık şey de yapmıyor. Evet. O günlük 30 yumurta alıyorlarmış. Stresi hayvanlar köpekten sonra strese girmişler haliyle. Ulan ne yapıyorsun? He? Maşallah maşallah.
Evet, gazlar burada. Maalesef eski neşe yok köpekten sonra. Şimdi burada değişik değişik hayvanlar var. Ne var amca?
Açalım o büyük iri tavuklar.
Ha, brahmalardan. Şurada brahmalar varmış. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oy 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 oy. Ne kadar görünüyor. Şu an kışlık moddalar. Hala yazlık moda geçmediği için çok görüntü alamıyoruz. Nerede bu? Ha, bu da başka bir cins. Ne olduğunu da bilemedim ama. Mandarin ördekleri var. Şurada mandarin ördeklerini görelim. Allah! Asıl burada ilgilenen kişi vardı, sorumlusu da. O yokmuş. Öyle olunca şey yapamadık. Aha, mandarinler maşallah. Bunlar da burada. <laughs> Harika. Beyazları var, şeyleri var, renkli renkli. Orada ne var?
Ablam değil, neden adam var işte.
Ha?
Yumurtadan var.
Ha, bu da Brahma, evet. Brahmalar var. Yumurtlamış. Oo, Brahma. Şurada ne var? Allah. Siz nesiniz lan? Allah Allah. Bu da enteresan bir tip. Ne olduğunu bilmiyorum. Hangi tür? Evet, burada da birkaç tavuk. Şimdi miau. Buralar Anadolu çoban köpeği yetiştirme üniteleri. Şuradan zaten gözüküyor. Anadolu çoban köpeği ünitesi. Farklı farklı köpekler. Hatta şöyle bir gidelim. Ha maşallah, ha maşallah. Tamam tamam, sakin olun lan. Sakin olun. Hay Allah. Garibanlar. Bunlar da evet, Tuluz gazları da var. Tuluzlar da yumurtaya başlamışmış ama. Şöyle. Tamam tamam. Ben zararlı birisi değilim. Şu bir arkadaki bir yeşil gibi olan şeyden olmuş. Köpekten yaralanmış. Buradakiler de hamileler. Doğum yapanlar. Doğum yapan köpekler burada. Ölüm tehlikesi diyor. Hay maşallah. Var mı yavru? Ha? Yavru var mı yavru? Merhaba. Şşt. Kızım ne yapıyorsun? Var mı yavruların? Hay maşallah. O maşallah maşallah. 100.000 kere maşallah. Bu dişi değil herhalde. Bu dişi mi lan? Ha, bu da dişiymiş. Arkadaş. Çok ay, bu köpek bağlı mı değil mi? Bir an. Evet, koca kazanlarda kemikler şeyler pişiyor.
Üniversite yemekhanesinden artan yemekler falan geliyordu. Buraya da girişte de kapatmışlar. Girişte mi kapattılar? Ne yapacağım başka türlü? Değil mi? Yoksa buralardan daha işte bak uyuz köpekler şey gibi, çakal gibi. Bunlar çok tehlikeli. Yani onca emek şey bir anda gidiyor. Bu tabii buranın güzel yanı, üniversite yemekhanesinin artıkları falan direkt buraya geldiği için yemekte şeyde sıkıntı yaşamıyorlar. Ekmektir şeydir. Ay maşallah. Sessiz köpekten korkacaksın. Havlayan köpek ısırmaz. Bu havlamıyor. Vallahi bu da havlamıyor. Bunlar adamı götürürler. Götürebilirler. Fazla şey yapmaya gerek yok. Ha, tamam çocuklar. Tamam lan tamam. Evet. <laughs> Neyse başımıza bir şey gelmeden bir an önce tüyelim buradan. Ay ay ay. Ay hayvanlar tabi şeyden hırpalanınca korkuyorlar. Şurada vardı. Ay maşallah. Bunlar da tavus öyle mi? Ha, burada da beyaz. Burada başka bir horoz. Görünüyor mu? Kamera ne lan? Kameranın ha buradaymış lan kamera. Allah'ım yarabbim, ben ortada sanıyorum. Kamerayı nerede olduğunu da bilmiyorum. Şöyle çekeyim. Neyse. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. İki beyaz. Evet. Burada neler var? Bakın bakayım. Hı. Burası neymiş? Ay maşallah. Ala ala bunlar ne? <laughs> Bunların ne olduğunu bilemedim. Şöyle bakın. Fizan mıdır? Nedir bunlar? Ha? Allah Allah. Allah Allah. Fizan mısınız lan? Fizan mısınız? Vay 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 maşallah maşallah. Evet. Neyse. Bu yazlık modda geçtikleri zaman ben bir daha gelip çekim yapayım arkadaşlar. Kışlık modda her taraf kapalı. Çok güzel çekim olmuyor. Buralar açıldığı zaman daha güzel olur inşallah. Daha sonra çekeriz. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.